Herkese Ömer.
Ben hazırım ya.
Burada kamerayı tekmeledi.
Evet.
<laughs>
Harika bir ekip gerçekten. Evet.
Herkese merhabalar arkadaşlar. YERO Yurt Dışı Eğitimi YouTube kanalında yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Ömer Bey'le bir challenge gerçekleştireceğiz.
Her zaman olduğu gibi.
Evet. Sevgili Nur Hanım bizlerle ve bizlere <laughs> Amerika hakimiyetimizi ölçecek sorular soracak.
Ay, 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 ay.
Bakalım Ömer Bey mi daha Amerikalı, ben mi daha Amerikalı?
Ben
Sivaslıyım kardeş.
yani öyle bir iddiam yok bu arada.
Evet. Harika.
Bravo.
Başlayalım. Ömer bir rahat dur Allah'ını seversen
Ben
Adam sığmıyor, sığmıyor.
kardeşim ya. <laughs>
Eli kolu sığmıyor
sığmıyorum.
Evet.
bir yere.
Sığmıyorum.
Merhabalar, ben de.
Merhaba.
Hoş geldiniz öncelikle. Ben de hoş geldim diyelim.
Hoş bulduk.
Hep birlikte hoş bulduk.
Şimdi sizlere bugün minik challenge'lar yapacağız.
Ben hiç hazır değilim.
Ben hazırım. Ben hazırım.
Bitirebilir miyiz? <laughs>
Ya eminim çok güzel geçecektir ama çok keyifli sorular var.
Bu
Bakalım cevaplarınızı merakla
Hadi bakalım.
başlamadan önce kısa bir challenge'ın bugün nasıl başladığına dair bir şey anlatmak istiyorum.
bekliyorum.
Burak Bey beni aradı. Kendisi kamera arkasına ve bana dedi ki Ömer Bey dedi bir dedi yanlama videosu çekelim mi dedi arabayla dedi. Ben de dedim ki her zaman biliyorsun çekebiliriz dedim. Fakat dedim bizim burada yaparsak polisler var dedim, trafik polisleri. Bir de 32 bin lira cezası var.
Kestik.
Bunu dedim bila are ayrı bir zaman yapalım dedim.
Bir daha söyle o kelimeyi.
Bila are.
Tamam.
Bir de binna aleyh var.
<laughs>
O farklı bir şey.
Bir de Baran var.
Fötr şapkayı verirsen onunla bir binna aleyh yapabilirim bu arada.
Yok, gerek yok. Evet.
Başka bir zaman yapalım dedik. Sonra da böyle bir video çekelim dedik. Bir challenge yapalım dedik.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Harika.
Yarışmaları çok severim.
Ama gerçekten böyle çıktı.
Her zaman çok iddialıyımdır ve her zaman kaybederim. O yüzden <laughs> çok hazırım şu anda.
Ömer Bey, siz iddialı mısınız peki?
Her zaman iddialıyım.
Süper. Hadi bakalım.
Ben şaka yaptım.
Rabia Hanım'a karşı olan her challenge'da her
Tabii ki her zaman Evet.
İddiam tam diyorsunuz.
zaman varız.
Ben kazanırım, kaybetmem.
Harika.
Şaka.
İkiniz de Work and Travel'la zamanında gitmiş danışmanlarsınız, öğrencilerdiniz daha doğrusu. Şimdi şunu sormak istiyoruz. Amerika'da Work and Travel programına katıldınız. Hangi yıl ve hangi eyalette çalıştınız?
Siz başlayın Rabia Hanım.
Ben başlayayım. Ben 2014 yılında o zaman 2. sınıftım. <laughs> Burak ya lütfen. Evet, ben 2014 yılında üniversite 2. sınıftayken Wisconsin eyaletinde Wisconsin Dells şehrinde Work and Travel'ımı yaptım. Lifeguard olarak yaptım Work and Travel'ımı bu arada.
Ben de 2014 ve 2015 yıllarında Lake George isimli bir kasabada, New York'a bağlı bir kasabada yaptım. Restoranda yaptım. Hatta konuyla ilgili bir videomuz da var. Onu da şuradan falan bulabilir değil mi Burak Bey? Buradan alabiliriz.
Evet.
Burak.
Evet.
Tam oradan.
Tam orada.
Tam buradan bulabilirsiniz.
Bir sonraki soru hangi tür işlerde çalıştığınızda aslında cevaplamış oldunuz biraz ama ikinci, üçüncü iş yaptıysanız bunlardan da bahsedebilirsiniz.
Valla ben ikinci işimi bir pizzacıda yapmıştım. Pizza Jerk.
Pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası.
Fakat ben ilk işimde de overtime alıyordum. Overtime aldık Dolayı da çok fazla yoruluyordum. Bir yerden sonra fark ettim ki vücudum fizyolojik olarak kaldırmıyor ve ben ikinci işimde 15 gün çalıştıktan sonra ikinci işimden ayrılmak durumunda kaldım.
Ben lifeguard olarak çalıştım. İkinci iş olarak da bir süre garsonluk yaptım ama garsonluk yani çok kısa bir süre yaptım. Çünkü gittiğim yer çok canlı bir yerdi. Ben de çok canlı bir <laughs> insanım. Hiç yerimde durmadığım için tamamen her şeyimi eğlenceye, yani bütün zamanımı daha çok eğlenmeye ve sosyalleşmeye ayırmış.
Çok affedersiniz, bölüyorum ama zırt pırt mesaj geliyor.
Telefon çalıyor hocam.
Evet, ne yapayım? Alo, kim kim?
Tamamen bütün vaktimi eğlenceye ve gezmeye ayırdığım için çok fazla ikinci iş yaptım diyemem aslında. Ama tabii ki yani ilk etapta gittiğim zaman garson olarak çalışmıştım.
Gayet güzel. Peki Amerika'daki çalışma deneyiminizden en çok ne öğrendiniz? Yani ilk defa iş hayatına adım atmışsınızdır diye düşünüyorum sonuçta.
Evet. Yani şöyleydi benim için de senin dediklerin destekler nitelikte. İlk iş tecrübemi ben Amerika'da kazandım arkadaşlar. Yani Work and Travel programında kazandım. Hayatımda ilk defa kendim bir para kazanmanın bunun böyle zevkine vardım. Kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğretti aslında. Yani bu program ben her zaman öğrencilerime ve öğrencilerimin ailesine söylüyorum. Hani giden öğrenciyle dönen öğrenci hiçbir zaman aynı öğrenci olmuyor. Sizler de programı deneyimledikten sonra fark edeceksiniz ki hiçbir zaman giden siz de dönen siz aynı insan olmayacaksınız arkadaşlar.
Ben daha önce çalışmıştım aslında. Türkiye'de de çalışmıştım. Ama beni mesela en çok zorlayan şey oradaki menajerlerim ya da supervisorlarım aynı kültürden olmamamızdı aslında. Çünkü verdikleri tepkiler aynı değil. Bambaşka tepkiler alabiliyorsunuz. Bambaşka bir düzen var. Bunlar beni biraz zorlamıştı. Onun dışında müthiş bir deneyimdi zaten yani. Çok keyifliydi. Yine olsa yine giderim ama yaş 30. <laughs> Geçti artık.
Peki Amerika'daki bu work and travel süreçlerinizde tabii üstünden zaman geçti. Bayağı bir enflasyon falan gördük ama ne kadar para kazandınız ortalama olarak?
Ben şimdi net bir rakam veremem, çok hatırlamıyorum. Ama ben bir gittiğimde çok güzel paralar kazandım. Hatta ikinci sene gittiğimin, yani ikinci seneki program ücretimi de çıkarttım. Ama ikinci gittiğimde dedim ki ben nasıl bir daha gelmeyeceğim buraya. O yüzden açıkçası hiçbir şeye dikkat etmedim. Çok fazla gezdim, çok fazla eğlendim. Alışverişi abarttım biraz. Esenboğa Havalimanı'ndan çıktığım zaman cebimde 6 dolar vardı. 1-1-1 şeklinde.
Harika.
Evet Rabia Hanım.
Rabia Hanım, siz ne kadar kazandınız?
Zamanımın çoğunu eğlenceye ve gezmeye harcadığım için para olarak da yani çok paraya odaklanmadım açıkça söylemek gerekirse. Güzel bir saatlik ücretle çalışıyordum. Yani diğer iş pozisyonlarına göre iyi paralar kazandım gerçekten. Ama benim de döndüğümde havaalanında seninle benzer haldeydim yani. Harcadık döndük. Ama bütün alışverişimi yaptım. Yani çok fazla travel'ımı zaten çok uzun tuttum. Çok fazla eyalet gezdim. O yüzden pişman değilim. Harcadım ve pişman değilim.
Peki ikiniz de aslında birbirinden biraz bağımsız bölgelerde yapmışsınız. Bir yere baktığında Lake George biraz daha Kasabavari, daha sessiz, sakin bir yerken Wisconsin Dells dediğimiz yer aslında oldukça sosyal, hareketli bir bölge. Hani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bir Work and Travel öğrencisi nasıl bir yer tercih etmelidir sizin gözünüzde?
Şöyle, bu aslında yoruma çok açık bir gerçekten. Yani cevabı çok yoruma açık. Çünkü bu öğrenciden öğrenciye göre değişir. Öğrencinin karakteri bile çok önemli oluyor. Yapmak istediği şeyler, boş zamanlarına yaptığı aktiviteler bile çok önemli oluyor. Ne oluyor?
Ben de bunlar özgürlük heykellerine ilgileniyordum.
Özgürlük heykeliyle oynuyor.
Bak bu 3 tane var. Bu benim Rabia Hanım, bu sizsiniz. Bu da Nur Hanım. Bu arada gerçekten arkadaşlar Nur Hanım'la yan yana geldiğimiz zaman zaten böyle bir fark oluşuyor.
<laughs> Evet.
Evet Rabia Hanım.
Öğrencinin karakterine göre bile değişen bir şey. Nasıl aktiviteler yapmak istediğiyle, programa neden katılmak istediğiyle çok doğru orantılı bir şey. Yine gitsem yine Dells gibi bir yer tercih ederdim. Eminim Ömer Bey de yine Lake George gibi bir yer tercih ederdi. O yüzden tamamen öğrenciye göre değişen bir şey aslında.
Ben biraz daha yapı olarak biraz daha sakin bir mizaca sahibim. Özellikle Lake George'u seçmemdeki unsurlardan bir tanesi de Lake George'un çok acayip güzel bir coğrafyası vardı. Burası gerçekten beni çok etkilemiş. Fakat Lake George'da eğlence yok diye bir şey oluşmasın ya da küçük kasabalarda eğlence yok diye bir şey oluşmasın.
Tabii ki, tabii ki.
Gerçekten orada da eğlenebileceğimiz çok farklı etkinlikler vardı. Gene farklı milletlerden gelen arkadaşlarımızla da housing partiler olsun ya da farklı etkinliklerde buluşuyorduk.
Peki housing partilerde neler yapıyordunuz mesela?
Housing partilerde neler yapıyorduk?
Papaz kimde mi oynuyordunuz?
Papaz kimde oynamıyorduk ama yani şöyle yapıyorduk.
<laughs> Satranç.
Şimdi ben bunu nasıl anlatayım? Ya şöyle işte alıyorduk içeceğimizi, kolalarımızı, işte sarı kolalarımızı alıyorduk.
Kolalarınızı. Aynen. Ha, kolalı house party.
Evet, kolalarımız, sarı kolalarımızı alıyorduk işte. Gidiyorduk, eğleniyorduk ya da böyle bir ateş, işte küçük çaplı bir yani housing party evin içinde diye düşünmeyin ya da yani Amerikan var bir ev düşünün çünkü onun bahçesinde orada işte barbekü falan yapıyorduk ki bilmiyorlar da bu arada arkadaşlar yapmayı. Orada direkt bizler devreye giriyorduk. Bir mangal yapıyorduk böyle.
Koca yürekli Ömer Bey'e buradan kocaman bir alkış.
Peki Amerika'da geçirdiğiniz zaman boyunca en sevdiğiniz şehir veya bölge neresiydi ve neden?
Niagara Şelaleleri burada ilk aklıma gelen yer Niagara Şelaleleri oluyor. Muazzam bir yer. Yani özellikle hep şey geyiği vardır işte Kanada tarafı daha güzel, o taraftan görmeniz lazım diye. Ben buna katılmıyorum bu arada. Çünkü Amerika tarafından baktığınız zaman şimdi onun belli başlı cepheleri var. Bir ana işte suyun aktığı bu debinin olduğu yer. Oraya zaten işte bu küçük botlarla gitmeye çalışıyorsun. Bir yerden sonra suyun debisi gereği gidemiyorsun zaten. Amerikan tarafında şey oluyordu böyle özellikle bir tarafta suyun seni ıslattığını hissedebiliyordun. Yani üzerine o şelaleden gelen su damlaları gelmesi çok çok büyük keyif veriyordu bu arada.
Evet ya, o inanılmaz keyifli gerçekten. Evet.
O yüzden burada ilk aklıma gelen yer Niagara Şelaleleri. Bir diğeri de Boston diyebilirim. Ya Boston'ın çok Amerika'dan bağımsız bence. Yani çok Avrupavari bir mimarisi vardı. Orası çok hoşuma gitmişti. Ama genel olarak her yeri beğendim.
Çok böyle spesifik bir şey söyleyecek olursam, Chicago'dan Dels'e bir tren yolculuğu yapıyorsunuz ve bu tren yolculuğu bayağı filmlerde gördüğünüz işte o Kutup Ekspresi gibi düşünün mesela o dağların içinden geçtiğiniz işte nasıl anlatayım müthiş bir doğaya sahip yani. Öyle bir tren yolculuğu yapmıştım. O benim unutamadığım bir anımdır. Ben çok severim çünkü doğa, işte tren yolculuğu vesaire öyle şeylere. O çok güzeldi. Gidecek arkadaşların da yapmasını tavsiye ederim.
Peki Work and Travel programından edindiğiniz arkadaşlıklar hakkında, yani hala devam eden arkadaşlıklarınız var mı?
Ben hala konuşuyorum. Yani ben birçoğuyla hala görüşüyorum. Hala yazıyorlar. Yani Rabia'nın arkadaşları yarın bir gün biz buradan gitsek bizle de görüşmeyecek.
Ben hiçbirini...
Harika.
Mikrofonla oynamayalım lütfen.
Pardon.
Work and Travel programına katılmayı düşünenlere tavsiyeniz var mıdır?
Bol bol İngilizce çalışın arkadaşlar. Gerçekten böyle bir amacınız varsa programa katılmak gibi İngilizcenizi geliştirebildiğiniz kadar geliştirin. Bu keza iş seçimlerinde de sizin lehinize bir süreç. Bununla beraber derslerinize çalışın. Not ortalamanız hani 2'nin altında olmasın diyoruz ama 2'nin ne kadar üzerindeyse sizler için o kadar avantajlı oluyor.
Öncelikli olarak arkadaşlar Yero'ya gelin. Bu ilk söyleyeceğim şey. Sonra da biz zaten hallederiz.
Gerisini biz hallederiz.
Harika. O zaman bir alkış alalım.
Bravo!
Evet, o zaman artık challenge kısmına geçebiliriz bence.
Evet.
Evet, hadi geçelim.
Hazır mıyız? Heyecan var mı?
Daima.
Güveniyor musunuz bilgilerinize peki?
Her zaman.
Tabii ki çok güveniyorum. En çok güveniyorum ve ben kazanacağım.
Harika. Şimdi
İddiaya
En kötü
sorular...
girseydik.
kurguda hallederiz.
İddiaya girseydik Ömer.
Girelim. Nesine girelim?
Nesine girelim?
Kaybeden tüm ekibe burada bulunan 5 kişiye kahve ısmarlasın.
Aa.
Deal olur.
Bence güzel değil. Hı?
Okey, tamam.
Tamam.
Biz ne olsa diyor zaten. Şimdi sorular olacak. Genellikle seçenek sunuyor olacağız bu sorularda. Ben aslında biraz hızlı olup aynı zamanda doğru cevabı veren kazanacak.
Keşke bu zilden 2 tane olsaydı bu arada yani.
Tabii canım.
Yok, aynı anda basmaya çalışacaksınız.
Evet. Başlıyorum o halde.
Evet.
Hangi eyaletin yüz ölçümü daha büyüktür? Montana, Kaliforniya.
Kaliforniya.
Ha, zaten Ömer Bey cevap vermeyecektim peşine.
Abi bir şey söyleyeceğim ama bu çok basic bir...
Kaliforniya.
Tamam sor sor.
Evet. <laughs> Rabia Hanım.
Evet, Ömer Bey ağlamaya başladı.
Abi.
<laughs>
Çal keke çal!
Tamam hadi söyle. Biz de biliyorduk bunu ama neyse.
Evet, Rabia Hanım doğru cevabı verdi. 423.970 kilometre kareyle Kaliforniya daha büyük bir yüz ölçümüne sahip.
Ben bunu da biliyordum. Sorsaydın rakamı da söylerdim sana. <laughs>
Evet, ikinci sorumuz, hazır mıyız?
Abi bildiğim soru gidince çok üzülüyorum bu arada.
Hangi eyalet Oklahoma eyaletine daha yakındır? Utah, Kentucky.
Kim bastı?
Rabia Hanım bastı sanki.
Kayıtları inceleyeceğiz biz.
Abi VAR'a gidelim.
<laughs>
VAR'a gideceğiz abi. VAR'a gideceğiz.
VAR'a gidelim.
Biz bir VAR'a gidelim.
VAR'a gideceğiz.
Be.
Manyak mıyım buna basmamak için şey yapayım, elimi atayım.
Vallahi de, oğlum Allah Allah, görüntüden bakıyoruz.
Basamamışsın olabilir yani, bilerek yapmamış.
Kırmızı kart çıkarıyoruz.
Pardon, bir probleminiz mi vardı?
Abi ben buna böyle şey mi yapayım buna?
Hayır, hayır kabul etmiyorum.
Abi.
Ömer Bey, elinizi yok etmemizi mi istiyorsunuz?
Bilir kişi, bilir kişi raporu.
Anlamadım yani.
<laughs>
Ya gerçekten.
Yok, var inceledik, kayıt inceledik ya.
Tamam ben abi ben kazandım.
Yalnız neden olduğunu söyleyeyim.
Ömer Bey çirkeflik yapıyor bile.
Rabia elini hazır tutuyor üstünde. Sen sonradan getiriyorsun. Ya yan yana.
Abi bir şey söyleyeceğim ama o zaman çift bel alın buraya yani. Tamam neyse devam edin. Tamam.
Tamam, o zaman ikinizin de eli <laughs>
Sor. Tamam Elif'i.
İkinizin de elisi aşağıda olsun.
<laughs> Söylüyorum cevabı. Kentucky.
Evet, doğru cevap.
Abi ben de bir Kentucky diyecektim ama ya.
İşte bu be.
Ya Ömer Bey yavaş mısın?
Abi vallahi şöyle bastım abi.
Allah. Yaşlı refleksler ne yap?
<laughs> Yıktı.
Tamam.
Evet, geliyor üçüncü sorumuz. Hangi eyaletin
Sor.
<laughs>
Sor.
Ya böyle bir şey
Sor.
Sor.
görmedim ya. Böyle bir şey görmedim.
Tamam, bilemeyebilir. Risk aldı oğlum, okey.
Evet sor.
Hangi eyaletin yüz ölçümü daha küçüktür? Rhode Island mı, Delaware mi?
Rhode Island.
Evet, tebrik ederiz. 4001 kilometre kareyle
Risk aldı, kazandı. Bravo.
Aynen.
evet, Rhode Island'ın yüz
2-1.
Aynen öyle.
ölçümü daha küçüktür.
2-1 devam.
Evet, kritik bir soruydu ama.
Dördüncü soru geliyor.
Ben olsam karıştırabilirdim.
Hangi eyaletin nüfusu daha fazladır?
Sinire bakar mısın? Böyle bir hırs
Sor.
Hırs yapmış.
görmedim ya. Böyle bir hırs olamaz.
Sor sor.
South Dakota <laughs>
<laughs> Gayret.
Dakota.
Nüfusu daha yüksektir mi dedi?
Dakota.
Nedir?
nüfusu daha fazladır. South Dakota, North Dakota
Oo çok güzel soru. Güney Dakota.
diyorsunuz.
Evet.
Emin misiniz? Son kararınız mı?
Eminim. Son kararım.
Tamamdır. Doğru cevap South Dakota.
İkişer. Hadi bakalım.
2021'de yapılan nüfus sayımlarına göre 895.376 nüfusa sahipmiş şu anda. Bir sonraki sorumuz geliyor. Hangi eyalet daha çok şehre sahiptir?
Tamam bas. O bastı.
Bas diyor. <laughs> Bastım.
Bastı Rabia bastı.
Bastım zaten.
Sinirli
Bastı.
Bu ne sinir ya?
sinirli. Sinirli.
Allah
Evet.
Hı.
Allah. Evet.
Wyoming, Nebraska.
Hangi eyalet daha fazla şehre sahiptir?
Daha çok şehre.
Wyoming diyorum.
Ömer Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne cevap verirdiniz?
Benim ne düşündüğüm ben Rabia Hanım'dan cevap merak ediyorum.
Ben trip atıyor, trip atıyor.
Hı?
Ben.
Ama mesela siz basmış olsaydınız ne derdiniz?
Ha? Wyoming mi Nebraska mı?
Evet.
Wyoming derdim.
Ben de Wyoming derdim dedim.
Evet.
Dermiş.
Wyoming.
Evet, doğru cevap Wyoming. 193 şehre sahip.
Yes be.
Kaç kaç gidiyor şimdi? 3-1, 3-2 mi?
3-2. Yani 3-2 de aslında ben ilk iki soruyu da bilmiştim.
<laughs> İnanılmazsın.
Abi.
Bilmiyordum senin bu kadar hırslı bir insan olduğunu.
Hı?
Alaska eyaleti hangi eyaletten daha fazla nüfusa sahiptir?
Ben bastım.
Tamam.
Abi.
Bir dakika dur, soruyu unuttum. Bastım, evet.
Alaska eyaleti hangi eyaletten daha fazla nüfusa sahiptir?
Evet.
Vermont, Delaware, Maine.
Vermont diyorum.
Ve doğru cevap.
Değil mi ya?
Evet, doğru cevap.
Delaware. Yes be, işte bu.
Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük eyaleti.
<laughs> Bak şöyle yaptım ben sadece. Şöyle düzeltecektim. <laughs>
Sor.
Soruyu duyduk mu?
En büyük eyaleti?
Aynen. Hangisidir?
Texas.
A. Alaska, B. Texas.
Oo, güzel yerden geldi. Texas.
Texas.
Texas, Texas.
Ve yanlış cevap.
Şaşırtmacalı soru da Texas. Yani Texas.
Doğru cevap Alaska.
Texas.
Bilmiyorum, Burak Bey'in baktığına göre öyledir.
Texas baba.
Bakalım.
İnternette Alaska diyor.
Hayır abi.
Yüz ölçümü olarak en büyük eyaletinin Alaska olduğunu söylüyor.
Bak. Hayır bir daha ABD.
Alaska yüz ölçümü
Diğeri neydi?
Texas.
Texas.
Bravo Burak.
Ömer Bey
Helal olsun.
Ha.
bir de şov yapıyorsunuz.
Evet, evet.
O sorulara değil, benim sorulara atlama.
-1 geldi.
Ömer Bey'e -1 geldi.
Hepsi birbirine çok yakın çünkü soruların.
Öyle zile basmakla olmuyor bu işler.
Ne oldu şimdi?
<laughs>
4-4 1 oldu.
Ne var? Ha?
-1 aldım.
4-1 oldu.
Ya -1 aldı.
Bir eksi mi aldım?
Evet.
Eksi aldım.
Tamam.
Rabialar kaybetmez Ömer Bey.
Amerika'nın en kalabalık olan ve en çok ziyaretçi <laughs> yeter artık.
<laughs> Evet.
En çok ziyaretçi ağırlayan şehri hangi şehirdir?
Evet.
Los Angeles, New York City.
Bu da kritik bir soru. Ama ben New York diyorum.
Ve doğru cevap New York City.
New York, New York.
Ömer Bey yelpaze giderek açılıyor yani.
Tebrik ederiz. Evet.
<laughs>
Hırsımız hiçbir şey kazandırmadı ya.
Aksiyon almanız lazım artık.
Ben white chocolate mocha istiyorum. Yumuşak içim olsun lütfen.
İş kesinlikle kahve değil.
Laktozsuz süt ve aynı zamanda ekstra sıcak lütfen.
Hepsini hallederiz.
İşte
Hepsini hallederiz.
<laughs>
Amerika'nın en büyük adaları hangi eyaletlerde bulunmaktadır? Florida, Hawaii.
Sen bastın, ben mi bastım? Söyle bana niye bakıyorsun?
Neden bana sinirleniyorsun ki sürekli?
Hadi cevap ver hadi. Hadi cevap ver.
Kazanıyorum diye bana sinirlenemezsin.
Bir daha okumamı ister misiniz?
Yok. Hawaii diyorum.
Doğru cevap Hawaii.
İşte bu. İşte bu.
Ömer Bey, artık taktiği değiştirmemiz lazım.
Ömer Bey bir hezimete uğruyorsunuz şu an ya.
Evet. Gerçek bir hezimet. Ama üzülme.
Sor.
<laughs>
Sor sor.
Evet.
Belki sen de aşkta kazanırsın Ömer.
Bu kolay soruymuş bu arada. <laughs>
Sor.
Evet.
Önden spoiler vereyim. Golden Gate Köprüsü ile ünlü olan şehir hangisidir? San Francisco, New York.
Hadi bu kolay soru bas.
Basmayacağım ben. Yok basmayacağım kolay.
Kolay soru bilerek basmadım.
Basmayacağım. Ben de basmayacağım.
San Francisco.
Evet, tebrik ederim.
Böyle bir trip görmedim ya.
Ben basmayacağım.
Kazanıyorum diye trip yiyorum şu an ya.
Kaç kaç oldu?
Böyle bir şey
6-2.
Kardeşim ben prodüksiyona kızgınım burada.
olamaz ya.
İki tane bel olmalı burada.
Hayır, şimdi iki tane bel olursa
Hayır abi, gerek yok.
Hı.
savaşamazsın ki o zaman. Yani hızlı basmak önemli.
Evet.
Evet.
Ortadakine hızlı basacağım.
Aynen öyle.
Bir sonraki soru.
Sor.
Amerika'nın Sunshine State adıyla da bilinen eyaleti hangi eyalet?
Sunshine Coast.
Tamam söyle.
Hawaii, Florida.
O başka bir yer.
Florida.
Evet, tebrik ederiz.
6-3. Bravo Ömer Bey.
Gördün değil mi Burak? Alkışlıyorum.
Ben de seni alkışlıyorum.
Tebrik ediyorum.
Ben de seni alkışlıyorum.
Sen bana trip atıyorsun.
Ben
Biz her
Devam edelim.
her gün seni alkışlıyorum.
insanları izleyeceğimiz.
Devam edelim.
Hı.
Evet. Ülkemiz için Work and Travel programı hangi yıl uygulanmaya başladı?
Oo, iyi soru ha.
Hangi yıl uygulanmaya başladı? Güzel soru, cevap veriyorum.
Aynen. Bin
YERO'nun kuruluşundan beri.
Hayır, 2000.
şık vermiyorum.
Şaka şaka.
2000'de öğrenci. İlk öğrenciler 2000'de gitti.
Evet, program hangi yılda geldi ama?
99.
Evet.
Bravo. Tebrik ederim Ömer Bey.
Bravo.
Ömer Bey, tebrik ediyorum gerçekten.
Bu soruyu ancak bir YERO'lu cevaplardı bu arada.
Çok iyi. Evet.
Kesinlikle. Hatta yarı öğrencileri de <laughs> cevaplayabilirdi.
Merhaba, biz YERO'lu.
Ve son sorumuza geliyoruz.
Evet. Kaç oldu?
6 6-5 evet.
6-5 oldu şu anda.
6-5 mi oldu?
Oo.
Bilirsem berabere.
Hı.
Evet, bir şeye ekstraya.
Bilirsen berabere final sorusu. Hı.
Hazır mısınız?
Dünyada şu tarihe kadar ölçülen en yüksek sıcaklığa sahip vadi, aynen.
Vadi.
Hı hı.
Büyük bir bölge yani.
Yeşil Vadi.
<laughs> Sayılır, aynısı gibi. Şimdi bu vadi şu zamana kadar zaten en yüksek sıcaklık 56.7 dereceyle ölçülmüş.
Bir dünya rekoru bu arada.
Evet.
Amerika'da değil mi burası?
Evet, Amerika'da.
Hı hı.
Tamam.
Ve bu vadinin iki tane eyalete sınırı var. Yani sınır varken iki tane eyaletin içerisinde bulunuyor.
Hı
Tamam.
Şimdi iki tane şık veriyorum.
Evet.
hı.
Kaliforniya, Nevada, Kaliforniya, Oregon.
Hı hı. Tamam. Ben cevabı tahmin edebiliyorum.
Hangi ikisinde?
Bekleyeceğim. Bas hadi bas.
Bastım. <clears throat> Ben Kaliforniya, Nevada diyorum.
Ömer Bey siz ne derdiniz?
Ben de aynısını derim. Nevada, Kaliforniya.
Tamam, evet doğru cevap.
Doğru cevap.
Oregon kuzeyde kaldığı için onu söylemedim bu
Evet.
Evet.
arada.
Evet. Kaliforniya, Nevada.
Bana bravo, kazandım.
Bravo.
Tebrik ediyorum.
Tebrikler. Güzel bir yarıştı.
Tebrik ediyorum.
Ben kazandım.
Bence de güzel bir yarıştı.
1, 2, 3, 4, 4 sana yok. Bize de kahve. 4 tane kahve.
Kendine de alır ya.
Ömer aşağıda Nescafe'leri karıştırmaya
Hı.
<laughs>
başlıyor.
Kardeşim istediğiniz kahve olsun. Ayıp ediyorsunuz.
Helal olsun be.
Hı?
Böyle de bir delikanlı.
Ben kahve istemiyorum. Bir 3.16 ile yanlayalım be.
Yanlış. Anahtar aşağıda kardeşim her zaman. Ama o göbekte polis var
Benim gönlümü kazandın.
Bence kahve al, lastik daha pahalıdır.
kardeşim. Hı? Tabii lastik daha pahalı.
<laughs> Bence de mantıklı. Çok teşekkür ederiz Nur Hanım.
O zaman bitirelim.
Çok güzel bir yarıştı.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ellerinize sağlık.
Çok keyifliydi.
Soruları hazırlayan özellikle Burak Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hazırladığı <laughs> sorulardan ötürü.
İnce çalışması için, teknik çalışmaları için.
Tabii tabii o ince şeyinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz hep burada olacağız. Siz de işte bizi takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.